Yazılı Köyü Karaman'a on kilometre uzaklıktadır. Köy bin beş yüzlü yıllarda yollar başında oturan Sipahi Ağa'nın tımarıydı. Bu toprakların bir kısmı ağaya emeklilik hakkı olarak bırakılmış. Bundan sonra köy Sipahi Ağa'nın yönetimine geçmiştir. Yönetemeyecek duruma gelen ağa buraları Bozkır ilçesinden beş on kişiye satmış. Burasını satın alan Bozkırlılar buraya yerleşmeye başlamışlar. Nüfus çoğalınca bin dokuz yüz yirmi iki yılında burası muhtarlık olmuş. Göndere ismi değiştirilerek tarlaya, araziye de yazı denmesi dolayısıyla arazili tarlalı anlamına gelen Yazılı ismi konmuştur. Köyde evlerin kasaba taşından oluşması çok dikkatimizi çekti. Ayrıca köyde on dördüncü yüzyıl Karamanoğullarından kalan tarihi bir köprü bulduk. Bu köprüyü ziyaret etmenizi tavsiye ederiz.